Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yine mobil oyun serimize devam ediyoruz. Bugün Hit Master 3D adına bir oyunu oynayacağız. Hit Master 3D'de ben biraz geliştim. 16. levele kadar geldim. Böyle bir bıçaklar var. Bıçakları şöyle adamların kafasına doğru atıyorsunuz. Dokundurarak. Çok eğlenceli bir oyun. Bazen tek de yemiyor olabilirler. Eğlenceli bir oyun. Bak bunu yapıştırıyoruz duvara falan. Ben bazen atamıyorum. İşte eğlenceli bir şey. Bu insanlara vurmuyorsunuz. Onları kurtarıyorsunuz. Sonraki helikoptere gitmeye çalışıyoruz. Şurada bir varil var. Onu patlatırsak hepsi ölüyor. Bunun arkadaşlarımız ölmüyor. O helikoptere ulaşmaya çalışıyoruz. Şeyleri değiştirebiliyoruz. İşte bıçakları. Olayın şeyi bu. Ama bir şey diyeceğim. İnternetini kapatarak oynayabilirsiniz. Çünkü bazen çok fazla reklam olabiliyor. Şu ölmedi. Ölmüyor. Öldü. Şu helikoptere gidiyoruz işte. Sonra o kurtardığımız kişiler de buraya biniyor. Reklam olmaz inşallah. Bakayım. Reklam olursa keserim zaten. Bir dakika. Ay çıktım oyundan, bekleyin. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Oyundan çıkmıştım yanlışlıkla. Böyle ben bir kart aldım. Kartları adamların suratına atıyoruz. İşte olay bu. Ben yaptığım bölüm yeniden mi oynuyorum acaba? Yok. Neden hareket etmiyor? Neyse. Zıpladı. Böyle şu varili atalım. Hepsi patlasın. Bu bizim adamlar patlamıyor. Ve şuna dikkat etmeniz gerekiyor. O adamları vurmamamız gerekiyor. Vurursak oyunu yine kaybediyorsunuz. Şimdi şunları da avlayalım. Şunu diyebilir miyim? Reklam üstünde kurulmuş bir oyun mu? Yani interneti kapatırsanız az, az reklam geliyor yani, öyle diyeyim. Ama şöyle diyeyim. İnternetinizi kapatın yani. Ama internete neyse. Neyse. Çok saçma yerler. Bak mesela şimdi reklam verdi. Ben durdurayım. Neyse arkadaşlar, oyunda bir problem oldu. O oyunda işte anladınız. Kart atıyorsunuz adamlara, bıçak atıyorsunuz. O adamları öldürerek altın falan topluyorsunuz. Video izleyerek bıçak falan alabiliyorsunuz. Şimdi mobil oyunlar olarak şeye geçtik. Brawl Stars'a. Brawl Stars'ı açtım. Bu benim hesabım. Ben çok önce başlamıştım ama o zaman YouTube kanalım yoktu. Kanalımız tabii. Kimi güçlendirelim? Frank'i güçlendirelim bence. Ne diyorsunuz? Yorumlara yazın. Kim var? 8, bir dakika. Poco, 8 bit Frank. O üçünden birini yorumlara yazın. Hangisi olduğunu yükselteceğim. Yerine gelmiş. Ücretsiz şu jeton katlayıcıyı bir alalım. Aldık. Evet. Başka şu an hiçbir şey yok. Evet.
Bunlar bir düştü sanki. 29 elması var işte. Şimdi başlayalım. Yeni iki karakter geldi biliyorsun. Bir tanesi Edgar. Şimdi Edgar'la oynayacağız. Tek başıma. Çift hesaplaşma yok. Tek hesaplaşma açmışım. Böyle yakın dövüşçü bir karakter. Benim tabii seviyem yüksek olmadığı için birazcık kötü. Ama ondan bir şey olmaz. Bak yeni gelen karakter de bu Crow'a benziyor ama Crow gibi değil. Uzaktan atıyor, zehir atıyor. Ona dikkat etmek lazım. Bunu da şöyle yaparsak. Tamam. Ona yaklaşmayacağım. Daha çok erken. Kupa kaybetmememiz lazım. Biri beni izliyor. Evet. Şimdi ne yapacağız? Çalılıklarda gizlenelim bir iki dakika. Atlasam mı şuraya? Yok. Adamın yükü fazla. Yok. Canı da oldu. Gidemem. Ya boşuna ultimi kullandım. Neyse bir şey olmaz. Bu maçtan sonra bir tane daha maç yapacağız. Sonra bırakırız. Kaç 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 kaç. Evet. 6 kişi 5 kişi kaldı. Beni de sayarsak. Saymazsak özür dilerim. Şurada sanki biri vardı. Evet, çok fazla kişi var ya. Şuraya saklanayım. Görüyorlar tabii beni. Ne yapacağız acaba? Ne yapacağız? Anam ya, burada biri olduğunu unutmuşum ya. Özür dilerim. Neyse. Bir şey olmaz. Bir tane daha maç yapalım hemen. Hangi karakteri seçeyim sizce? Neyse. Size bu yeni Brock karakterini göstereyim. Ücretsiz verdiler herkese. Burada kulüp oluştursam mı acaba? Kulüp. Tam kulüp oluşturuyorum. İsmini ne koysam acaba? Bekleyin. Hemen kulüp oluşturma geleceğim. Evet arkadaşlar, kulübü oluşturdum. Şimdi adı hepsi büyük son gölge olacak. Açıklaması YouTube son gölge. 8000 kupa üstüyseniz gelebilirsiniz. Bu şeyi yaptıktan sonra muhtemelen dolabilir. Sizin işte harita oluşturursanız haritalarınıza bakabilirim, oylayabilirim. Yani YouTube'dan böyle video yapmamı istiyorsanız kulübümüze katılabilirsiniz. Şimdi bir maç da yapalım. Evet. Saat 20. Tamam. Başlayalım şimdi. Brock seçtim. Şurada biri var. Aa, Mr. P gel buraya. Vurdum bir tane. Kaç şöyle koş yoluna. Ölecek. 184 canı kaldı.
Hayır ya, neyse. Şu kutuyu alalım bir. Çok iyi nişancıyım değil mi? Neyse. Mr. P gel buraya. O Mr. P ya, neyse. Oo, Emz var. 5 yüklü. Acaba hangisi benim Mr. P'imdi? Galiba o ölen. Evet. Şu anda çok kötü nişancıyım. Ya neyse. Şunu vuracağım. Birinci olmak istiyorum ben. Aha, ben mi aldım? Hayır. Ay, yanlışlıkla ultimi boşa harcadım ya. Dur, internette bir şey oldu. Mermim çok boşa. Hayır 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 hayır. Heh, iyi. İyi ki kaçmışım. Yoksa ölürdüm. Tamam. İki savaşçı kalmış. Galiba biri şurada. Şurada olduğunu düşünüyorum. He, gördüm. Hesaplaşma. Seni öldürsem mi ya? Şimdi takım olduk. Şöyle üzgünlük. Neyse, yine ikinci olduk. Bu da güzel. Bir daha söylüyorum. İsterseniz kanalımıza katılabilirsiniz. 8000 kupa üstü. Bunu birkaç gün sonra 2000 yani 10.000 yaparım. Şimdi siz gelebilirsiniz. Ben 11.000 kupayım. Şimdi görüşürüz.